Ve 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 diyeceğimiz çok kritik bir gelişme. Türkiye, Amerika, Venezuela'da ortak petrol ve gaz aramaya başlayacak. Hoppa. Hani o hep filmlerde gördüğümüz devasa petrol kuleleri var ya, böyle denizlerin içinde, okyanusların içinde yer alan. İşte onlardan bizler de işletmeye başlıyoruz. Türkiye'de halihazırda bundan bir tane aldıydı. Türkiye'ye doğru yola çıktıydı. En son haberini sizlere yaptıydım. Ve şimdi son tahlilde Amerika, Türkiye, Venezuela'da ortak petrol ve gaz çıkaracak. Ya nasıl olur? Venezuela'yla ilişkilerimiz devam ediyor. Yani Maduro gitti, daha doğrusu kaçırıldı. Amerika'da rehin ya da Amerika'da plajda güneşleniyor. Bilemeyeceğiz. Gösterilmiyor. Fakat Venezuela'nın Türkiye ile ilişkileri devam ediyor. Amerika'da son tahlilde Türkiye ile en yakın noktada adımlar atıyor. Denizde karada Amerika Türkiye ortak petrol, gaz ve altın işletmeciliği alanında kritik hamleler yükleniyor. Venezuela'nın petrolü, gazı, altını zaten Türkiye'de işleniyordu da petrol, gazı da Türkiye'de artık hayırlı olsun diyelim. İmzalar Türkiye'de atılmıştı. Amerikan Chevron firması ile Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı beraber ortak yapılan antlaşmayla beraber dünyanın her tarafında petrol ve gaz arayacağız. Yani bu inanılmaz bir şey. Amerika bugüne kadar Türkiye ile ortak petrol ve gaz aramıyordu. Ama şimdi yapılan antlaşmayla beraber dünyanın her tarafında dediğim olaylar işte Venezuela'da ilk meyvesini veriyor ve tabii peşi sıra Suriye'den Akdeniz, Doğu Akdeniz'e, Kıbrıs açıklarına, Karadeniz'e, Somali açıklarından Pakistan açıklarına. Bakın her tarafta Libya falan, Türkiye, Amerika. İlk meyve Venezuela'dan geldi. Hayırlı olsun canım. Duygusal düşünmek yok. Türk devletinin ali menfaatleri noktasında devletimiz bu adımları atıyor. Hayırlı olsun. Devam.